Barcelona'da bir günde neler yaptık? Dün gece aşırı eğlenmiştik. Malum zar zor uyandık. Bu kahvaltıcı gerçekten denediklerimizin arasında en sevdiğimiz oldu. Ben Duygu'nun yemeğini daha çok beğendiğim için biraz üzüldüm <laughs> ama benimki de çok güzeldi. Daha sonra Sagrada Familia'yı görmeye gidiyoruz ama asla bilet bulamadık. İçine giremedik. Kesinlikle 2 hafta önceden biletlerinizi alın gelecekseniz. Sonra Five Guys görüyoruz ve diyorum ki Duygu bak burayı aklında tut, buraya geleceğiz. Matcha içmeye gidiyoruz. Böyle matchaları dizmişlerdi. Severim kartları açık oynamayı. Beğendim burayı. Ve internette sürekli kaydıraklı Sephora'yı görüyordum. Oraya bakmak istedim. Yani çok bir olayı yoktu. Kayıyorsunuz ve hop Sephora'dasınız. Sadece inanılmaz büyük bir Sephora'ydı. Çıkar çıkmaz Duygu'yu kolumdan tutup zorla Five Guys'a götürdüm. Tadı genel olarak güzeldi. Sadece milkshake'e domuz eti ekletme seçeneği bile vardı. Şok oldum. Ve Urban Outfitters'e geçiyoruz. Buradan ikimiz de eşofman almak çok istiyorduk. Fiyatlar bence bir tık pahalıydı. Bunu denedim. Bu pantolonu almadım. Bunu da almadım. Bu eteği denedim. Beğenmedim. Beğensem alacaktım ama bu eteği aldım çünkü şort etekti. Çok güzeldi. Bu pantolonu da almadım. Birkaç farklı şey aldım ve otele gelip hızlıca hazırlandık. Çünkü bir ışık gösterisini izlemeye gidecektik. Buraya bu şıkır şıkır elbiselerle gelmemiz biraz garip kaçmış olabilir ama buradan da güzel bir akşam yemeğine gideceğimiz için bu şekilde giyinip geldik. Çok güzel fotoğraflar çekindik ve otele gidip uyuduk.